Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle mutfak mermerini boyayacağız. Öncelikle biz videoya girmeden önce her yeri bantladık, gördüğünüz gibi gösterir misin? Her yeri bantladık arkadaşlar. Ankastre setimizi söktük. Mermer kenarlarımızı bantladık. Tezgahın alt kısmını da gösterelim. Komple. Arkadaşlar şimdi biz evimizi sıfır aldık. Müteahhitin yapmış olduğu mermeri beğenmedik. Nişanlımla beraber karar verdik. Renk değiştirmeye karar verdik arkadaşlar. İnternetten Stella diye bir boya aldık. Kesinlikle bir reklam için çekmiyoruz bunu arkadaşlar. Biz de videoları izleyerek yaptık. Bakalım olacak mı? Bir de mermer için bir verniğimiz var. Arkadaşlar malzemelerimiz kadife rulo 2 adet aldık. Lazım olacak çünkü ve ipek fırça. Bu çok önemli. Kesinlikle ucuzuna kaçmayın. Biz bunu 65 liraya falan aldık. Bir tane kağıt bant ve boya yaparken rulomuzdan sızı olmasın diye böyle plastik bir kap aldık. Arkadaşlar tezgahınızı sildikten sonra komple saç kurutma makinesiyle kesinlikle unutmayın. Çok kuru olması lazım. Benim mermerimde koruyucu bir malzeme yoktu. Biz zımpara çekmedik. Siz kesinlikle 400'lük veyahut da 140'lık zımparayla burayı komple zımparalayın. Tertemiz olduktan sonra komple kurutmayı unutmayın. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Videoyu kapatalım. Sonra devam edelim. Arkadaşlar şimdi boyamız böyle hazır. Açma aparatı da buradan. Bir çubuk yardımıyla önce boyamızı karıştıracağız. Boyayacağımız kabı böyle poşetle kaplıyoruz. Daha sonradan temizliği zor olmasın diye buradan böyle rulomuzu sürterek tekrardan kullanmamız için iyi olacak. Şimdi boyamızı açalım. Evet, şöyle bir mühürü var. Kenara koyalım. Bismillah. Evet. Boyamızı şöyle. Arkadaşlar bunu tezgahın üstüne koymayalım. Çünkü bu akan boya kurursa bu da sertleşebilir. Bunu kenara koyuyoruz. Ben şöyle bir sopa yardımıyla, ufak bir çıta yardımıyla boyamı karıştıracağım. Bir 30-40 saniye boyunca karıştıracağım. Ondan sonra hazneme alacağım. Başlayalım.
Kıvamını da gösterelim. Boyanın kıvamı çok güzel arkadaşlar. Kapatıcılığının iyi olacağına inanıyorum. Ki zaten örnek videolarda var. Devam edelim. Bu boyayla yaklaşık 12 metrekare alan boyanıldığını söylüyorlar. Bilmiyorum. Ben daha önce yapmadım. Şimdi bunu biz de hep beraber göreceğiz. Evet, kıvamımız oldu sanırım. Arkadaşlar boya çok katı. Ziyan etmeyelim. Kapat hayatım. Arkadaşlar şimdi bir miktar boya kabıma alıyorum. Çünkü nasıl olacağını ben de bilmiyorum. Az boyayla işlemimize başlayalım. Evet arkadaşlar, boyayı kaba aldık. Şöyle akıntı olmasın diye rulomuzu sızdırdık. Şimdi şuradan bismillah başlıyoruz. Kapatıcılığını hep beraber görelim. Arkadaşlar kıvamı çok güzel. Gördüğünüz üzere. Şöyle. Arkadaşlar boyayı herhalde 3-4 kat süreceğiz. Şu an çok özenmiyorum. Çünkü ilk kat astar görevi görecek. Daha önceki boya tecrübelerimden biliyorum. Ondan sonra son katı zaten kapatıcı olacak.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi tezgahımızın yarısını neredeyse bir katını atmak üzereyiz. Boyamaya tek devam ediyoruz. Şimdi biz birinci katı attıktan sonra biraz kurutacağız. Kuruduktan sonra bir kat daha atacağız. Bugünlük videomuzu bitireceğiz. Dediğimiz gibi ilk kat olduğu için boyayı çok özenerek atmıyoruz. Onun için ikinci ve üçüncü, dördüncü kat artık kaçıncı kata gidersek o katları özenerek yapacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk katını attık. Şöyle gösterelim bir tezgahımızı. Şöyle arkadaşlar şimdi ulaşamadığımız yerlerde ipek fırçayı kullanacağız. Devam ediyoruz. Arkadaşlar ipek fırçanın özelliği iz bırakmıyormuş. Daha önce ipek fırça kullanmadım. Ben de ilk defa kullanıyorum. Şimdi siz de videoda görüyorsunuz.
Evet arkadaşlar, ilk katımıza attık. Yaklaşık aradan 3-4 saat geçti. Şurada bir kusurumuz var. Kusur demeyelim ama burada bir tutmamazlık oldu. Herhalde bir ıslaklık vardı mermerde. Onun haricinde gayet her yerimiz kapandı. Bu ilk kat arkadaşlar. Diğer iki katta videoya eklenecektir. Sonuç bu. Merhaba arkadaşlar. Boyamızın ikinci katını attık. Bayağı bir kapattı. Hatta bitti gibi bir şey diyebilirim. Şöyle görüyorsunuz. Çok güzel bir hal aldı. Herhalde bir iki kat daha atabilirim. Sonuç bu. Son katının da videosunu çekeceğim.
Kim?
Arkadaşlar merhaba. Şimdi tezgahımızı biz 4 kat boyadık. Daha sağlıklı olsun diye. Ankastremizi söktük. Lavabomuzun bu bataryamızı sökmemiştik. Hatta bant izleri kaldı. Bu vernikle büyük ihtimal kapanacak, cam vernikle. Bataryamıza kadar söktük. Şimdi burada verniğimizi halledeceğiz. Sonra videoda görüşürüz. Arkadaşlar şimdi <clears throat> ürün bu şekilde geliyor. Orasını videoya çekemedik. Bu kapak açılıyor. Şöyle mühürlü bir şey çıkıyor. İşte koruma, hava almasın diye. Bunu buna döküyoruz. Büyük kutuya. Sonra bir çıta yardımıyla ikisini birbirine güzelce karıştırıyoruz. Bu ürünü birbirine karıştırdıktan sonra bir daha kullanamıyormuşuz. <clears throat> Bunu açtığımız için mecburen ikisini birbirine karıştıracağız. Çünkü bunu da saklayamayacağız. Her halükarda karıştırıyoruz. Gerisi ziyan olacak. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bunu bir de yarım saat içinde sürmemiz gerekiyormuş. Bu Stella Bianch'ın sitesinde öyle yazıyor. Arkadaşlar şimdi biz bu kadife rulodan iki tane aldık. Birini boyamak için kullandık. Diğerini verniği sürmek için kullanacağız. Buna sıfır bir ruloyla başlıyorum ben. Şöyle Bismillah diyerek başlayalım. Nasıl olacağını hep beraber bakalım nasıl olacak. Şöyle biraz süzdürelim.
Şöyle bismillah. Tekrar bandıralım.
Evet arkadaşlar. Vernik işlemimiz de bitti. Arkadaşlar, dikkat edilmesi gereken bir husus var. Bantlama yapıyoruz ya. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir sıkıntı oluyor. Zaten bunun üstüne beyaz silikon çekilecek ama dikkat edin, biz şurada bir kaçırma oldu bizde. Üstüne silikon gelecek ama bantı olabildiğince yukarı bantlayın ki bir de altından falçatayla kestikten sonra bantı sökme işlemini yapın. Sistem bu şekilde. Arkadaşlar, lavabonuzun bataryasını %100 kaldırın. Çünkü aynı şekilde bantladığınız zaman buradan da boyanın kopması olabiliyor. Ankastrenizin de aynı şekilde sökmeniz gerekiyor. Yoksa bantınız eminim ki kalkacaktır. Söyleyeceklerim bu kadar. Tezgahımız bitmiştir. En son silikonlama işlemini yaptıktan sonra da videosunu çekeceğim. Yorumlarınızı bekliyorum.